Faruk Balkan o. Rıfat abi kebapçı mı?
Ha tabi sadece değil işte o da cay peygamberun ya. O da cay peygamberun ma bir hizmet kerdiş, aynı Allah'a ibadet kerdiş aynı. Aynı Allah'a ibadet kerdiş. Rar ma bisek, ma rar birazek. Ama ez bir anarı HÜDAPAR. Slogan maysa anarı HÜDAPAR. Manarı HÜDAPAR denemiştir. O kavat tutma. Ekmana istikamet reveşi. Maysa vay par ma çiniyor. Sonuçta şuna bir şahit yani.
Paşifa İlham Rabbil Alemin. Goti evvel ya Muhammed esselam. Hem aleyke goti Rabbi la yenam. Haffa o nezerler nurisa. Gote ya Adem çinora bişifa. Gote nura yek nebiye mezine.
Gülxune cübbeyi Yahya Çunar ve demi bu bir şehidi müşuhar. Peki bu huni burin rozigar Çavuş bir Abdullah namedar. Taze bu hunu mercem bu neriz Rahiban bu tayva yakbariniz. Ve karabet Ahmet Ali Alem Nasip.
Merhaba ey bülbül bağ-ı visal, merhaba ey aşinayı Zülcelal, merhaba ey nuri hurşidê Xuda.
Bizim de kendimize has projelerimiz var tabi. Projelerimizi bir zaman inşallah medya vesilesiyle, kamuyla paylaşırız. Ancak yani bizim projelerimizde hem gençlere yönelik. Mesela bir ailede eğer hiçbir çocuğu işe girmemişse biz bunu sağlayabiliriz. Veya işte gençler evleniyor, ilk evlenenlere hibeler verilebilir. Yani bu belediyenin imkanlarında çok rahat şeyler. Belki size çok büyük gelir ama az çok biz de öğrendik bu işi. Yani yapılabiliyor. Yeter ki adil bir insan, yeter ki memlekete hizmet edecek birileri olsun. Bize soruyorlar işte belediye size geçse siz faiz çekecek misiniz? Biz diyoruz hiç faize ihtiyaç olmaz. Belediyenin kaynakları, imkanları gereği gibi kullanılırsa hiçbir faize gerek kalmaz. Ve diyorlar peki siz bu kadar insanlara nasıl yardım edeceksiniz? Tıpkı Necmettin Erbakan'ın dediği gibi diyor siz maaşı nasıl %150 artırdınız? Bu paranın kaynağı nerede? Diyor çok basit. Diyor havuzun etrafındaki tüm hortumları tek tek kestik. Havuz taştı gitti yani.
Evet.
Bu kadar basit.
Yani gerçekten Allah'tan korkan, peygamberden korkan ve her şeyden önce hesap kitaba inanan insanlar bizim idarecilerimiz olurlarsa biz bunları rahat bir şekilde atlatacağız. Ve biz de dedik ki Diyarbakır'da, bu memlekette, Dicle'de, bu köylerde Allah'ın izniyle biz zorlayabiliriz. Çünkü şu an Diyarbakır'ı geçiyorum, köyleri geziyorum. Herkes tavrını bizden yana koyuyor. Ve yorulmuşlar. Mevcut yönetimden, mevcut belediye başkanlarından, mevcut idarecilerden, çoğundan halk yorulmuş artık. Yani gerçekten vicdanlı idareciler istiyor. Merhametli idareciler istiyor. Bu memleketin hakkına, hukukuna riayet eden kişileri istiyor. Ve bu konuda da Allah'a hamdolsun bize de bir teveccüh var. Rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla oyunuzu artık işte bu logoya verebiliriz yani HÜDA PAR'a. Emin olun sürekli bize saldırıyorlar. Hiçbir şey de yapmıyoruz. Sesimizi de etmiyoruz. Ama adam o koltuğa çıkıyor, direkt HÜDA PAR yıldızları kafasına geliyor. Niye? Biliyor. HÜDA PAR güçlenirse onların o rüşvet çarklarına çomak sokacak. Onların o rüşvet çarklarının tek tek dişini kıracak. Bundan rahatsızdırlar. Zaten sürekli bunu söylüyor. Rahatsızız diyor. Rahatsızız diyor. HÜDA PAR nasıl meclise gelmiş? Çünkü HÜDA PAR güçlenirse onların bugüne kadar aziz İslam'ımıza, aziz değerlerimize, aziz şeyhlerimize yaptıkları zulümlerin hesabı sorulacak onlardan. Bunlar tek tek sorulacak yani. Siz bu insanlara bu kadar zulümleri, bu kadar hakaretler yaptınız. Bunlar size kalmaz. Yani tarih karşısında en azından tarihin gerçekleri ortaya çıkacak. Ve bu yönüyle biz de bu yola çıktık. Memleketimize hizmet etmek. İnşallah HÜDA PAR'ın iktidarında, HÜDA PAR'ın belediyeciliğinde hizmet konuşulacak. Biz bugün seçilsek şu bu köydendir, şu bu kabiledendir, şu şu partidendir. Buna bakmayacağız. Çünkü bizim inancımıza göre de herkese eşit hizmet etmek zorundayız. Yeter ki Allah bizim kalplerimize baksın. Yeter ki Allah bizden razı olsun. Biz o gayeyle çalışıyoruz. Allah sizden razı olsun. Rabbim gecemizi mübarek etsin. Hepiniz de iştirak ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Allah yar yardımcı olsun.